Merhabalar, bugün size meme protezi ameliyatından sonraki süreci anlatmaya çalışacağım. Meme protezlerinden sonra biz hastalarımızı genellikle bir gün hastanede misafir ediyoruz. Protez ameliyatından sonra genellikle direnleri oluyor hastalarımızın. Bu direnlerle beraber taburcu ediyoruz ve diren takibini öğretiyoruz hastalarımıza. Nasıl takip edeceklerini, nasıl ölçeceklerini ve doktorla nasıl bağlantı halinde olacaklarını anlatıyoruz. Genellikle direnler üç ila beş gün civarında gelen miktarın azalmasıyla çekiyoruz direnleri ve özel sütyenler giydiriyoruz. Onları giymelerini öneriyoruz hastalarımıza. Protezin yerleştirildiği lokalizasyonuna göre hastalarda ağrı olabileceğini söylüyoruz zaten ameliyattan önce ve ağrı kesiciler öneriyoruz hastalarımıza. Antibiyotik öneriyoruz. Belli bir süre bunlara devam edilmesini tavsiye ediyoruz. Ee, ve kontrollerinde, ilk kontrollerinde dikişlerimiz estetik olduğu için dikiş alınmaya ihtiyaç duyulmuyor. İlk kontrollerinde direnleri çektikten sonra da normal sütyenlerine devam edip, o özel sütyene devam edip hayatlarına devam etmelerini öneriyoruz. Özellikle üç hafta boyunca aşırı kol hareketlerinden sakınmalarını öneriyoruz hastalarımıza. Spor aynı şekilde ağır sporlardan, kolları zorlayacak sporlardan kaçınmalarını tavsiye ediyoruz. Meme protez ameliyatlarından sonra hastalarımızı ertesi gün taburcu ediyoruz ve taburcu ettiğimiz gün itibariyle banyo yapmalarında herhangi bir sakınca olmadığını da kendilerine belirtiyoruz.